Yunanistan'ın başkenti Atina yakınlarındaki Varnava'da pazar günü başlayan ve şiddetli rüzgar nedeniyle Vrilisya'ya da sıçrayan yangında yanmış bir kadın cesedi bulundu. Varnava bölgesinde 11 Ağustos'ta öğleden sonra çıkan yangına 500'den fazla itfaiyeci, 152 itfaiye aracı, çok sayıda gönüllü, 17 yangın söndürme uçağı ve 15 helikopterle müdahale ediliyor. Şu ana kadar 3 hastaneyle bazı manastırlarında tahliye edildiği öğrenildi. Ayrıca 100 bin dönümden fazla alanın yandığı belirtildi. Çok sayıda evin zarar gördüğü yangında polis ve itfaiye ekipleri çoğunluğu yaşlı ve uyarıları dikkate almayan 200'den fazla kişiyi tahliye etmişti. Öte yandan Türkiye, Atina'yı etkisi alan yangınlarla mücadele eden Yunanistan'a destek olmak amacıyla 2 yangın söndürme uçağı ve bir helikopter göndermek için çalışma başlattı. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Atina'yı etkisi altına alan yangınlarla mücadele eden komşumuz Yunanistan'a destek amacıyla 2 yangın söndürme uçağı ve bir helikopter gönderilmesi için gerekli çalışmalar başlatılmıştır açıklamasını yaptı.